Tamam abi.
Tamamdır, orada mı? Ne çıkıyor? Narkotik çıkıyor. Sosyal hangi Sosyal gazete ya.
Tamam.
Alkollü motor kullandınız. Türkçe biliyor musunuz? Yok. Türkçe bilmiyorsunuz. Ama yok diyorsunuz bana şu anda. Alkollü motor kullandınız. Hem alkol kullandınız, motorlu trafiğe çıktınız. Üç kişi. Evet, şu an cevap vermiyor. Türkçe biliyor musun dediğimde de yok yok.
Gel. Gel. Al onu, düşmesin.
Ne abi?
Sulu getir onu, sulu. Kaç promil komiserim?
Motor mu?
Manuel'den ee, burada yirmi bire yirmi bire beş otuz altı üçe kırk sekize beş. Manuel'den gel, bağlamasını yap.
Öyle mi?
Dur.
Güzel kardeşim, devamlı uzun üfle. Ben dur diyene kadar.
Bu tarafa.
Üfle. Üflesen ya güzel kardeşim, üflemeyi mi bilmiyorsun?
Öyle.
Ha.
Üfle.
Bak beni dinle.
Bekle lan, bekle şimdi. Üfle.
Tamam.
Ömer gel.
Üfle. Üfle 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 üfle. Kesme, ben dur diyene kadar. Üfle.
Devam.
Üfle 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 üfle. Güzel kardeşim, senin nefesin yok mu ya?
Yatır şunu, yatır.
Üfleyeceksin. Devamlı. Ben dur diyene kadar.
Öyle. Ha. Motor numarası getir.
Üfle. Üfle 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 üfle.
Manisa Laleli
Güzel kardeşim, nefesin yok mu? Genç adamsın ya. Üfle şöyle bir.
on altı iki Manisa Laleli
Abi şimdi üflüyorum. Bunda niye üflemiyorsun? Üfle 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 üfle.
Devam devam devam. Devam devam devam. altı yüz on yedi. Otur.